Sevgili arkadaşlar, çok güzel bir sergi salonundayız. Sergimiz var. Dünyanın değişik ülkelerinden hanım ressamlar burada. Fatih Belediyesi'nin hemen giriş salonunda. Ee, şimdi esas ve detayı ben vermeyeceğim. Bu resimlerle ilgili hikayeler var. Ee, sevgili ressamımız ve öğretmenimiz, hocamız kendisinden bilgi alıyoruz. Neden? Bu sergimiz. Sergimizle ilgili bilgi alalım.
Şimdi şöyle, e, Fatih Sanat var, yedi, Ehli Hiref Elif isimli sergiyi geziyorsunuz şu anda. Eserlerimiz sekizinci yüzyıldan günümüze Müslüman kadınları konu alıyor. on beş farklı ülke var, on beş farklı dönem var ve on beş farklı meslek var esasında burada. Şu an yok, şöyle sekizinci yüzyıldan günümüze Müslüman kadınları konu edildiği tematik portre çalışmaları bunlar esasında.
sekiz ülke, değil mi? Şey. Ha, sekizinci yüzyılda on beş sergi.
on beş eser ondan sonra.
Evet, on beş eser.
on beş eser var tabii, e, hayat hikayelerini esasında görüyorsunuz resimlerde. Sadece hani salt bir portreden oluşmuyor. Mesela zaten burada şimdi hemen Türkiye ile başlıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'den Feryal Özel, e, dünya ünlü astrofizikçimiz esasında kendisi. Tabii biz burada e, Feryal Özel'in çocukluk haline yer verdik. Neden çocukluk hali burada var? Ailesi sekiz yaşında ona astrofizikle alakalı bir kitap hediye ediyor ve astrofizikle olan e, ilgisi, alakası esasında o dönemle başlıyor. Tabii burada farkındaysanız bir çocuğun e, hayal dünyasına da biz yer vermeye çalışıyoruz. Kendi kültürümüzden Dede Korkut, Keloğlan, İbiş ve e, Karagöz var. Ondan sonra malum lisanslı bir dalgıç olduğu için burada deniz canlılarını da görebiliyoruz. Ondan sonra tabii e, Türkiye'de başlayan e, ve Türkiye'den sonra Amerika'da devam eden bir yaşam hikayesi var. Bu tren esası ondan dolayı burada yer verdik. E, evet, aynen öyle. O da zaten o gördüğünüz duman da, tren başına çıkan o mor duman da dünyada bilime bıraktığı izi gösteriyor esasında. Çünkü kara deliği bulan ekipte yer alan bir kişi. Aynı zamanda e, Amerika'da Big I diye bir liste var. Yani Büyük Fikirler Listesi. E, Albert Einstein, Profesör Nash gibi isimler de var bu listede. yirmi sekiz yaşında bu listeye girmeyi hak kazanan nadir insanlardan biri aynı zamanda tabii.
Aa, yirmi sekiz yaşında tek.
yirmi sekiz yaşında ve dünyadaki şu an en zeki kadınlardan biri olarak nitelendiriliyor.
Ha.
O yüzden Feryal Özel'i seçtik biz.
Maşallah, maşallah.
Türkiye bu şekilde.
Evet, kısaca özet veriyoruz. Merak edenler bekliyoruz mutlaka. Neredeyiz?
Bekliyoruz.
Fatih'teyiz. Fatih Belediyesi'nin girişinde.
Fatih'te sanat var diyoruz.
Evet, hocamıza teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
깊은 숲속 혼자 헤매다 잠시 멈춰 뒤돌아봤어. 자꾸 멀어지는 이 길이 너무 두려워. 순간 우연히 내 맘을 비춘 따뜻했던 그 햇살 너였어. 그날부터 나는 꿈을 꾼 거야.
힘들고 지친다 해도 너를 위해 또 돌아가지 않아. 꼭 기억해줘 Dear my friends. 꿈을 꾸는 동안 어디든지 생각만으로 닿을 수 있어. 사라질 것만 같아도 언제라도 네 곁에 있어. 두 눈을 감고 귀를 기울여 함께했던 모든 날들. 라라라라라라 라라라라라. やがて森を抜けて丘の上に立った。どこにいるのかようやくわかった。